Şimdi geldik eczacılıkta Kaizen tekniğine. Aslında eczacılıkta Kaizen size bahsettiğim PUKÖ çevrimi, 4 basamaklı çevrim ve 6 basamaklı çevrimden ve o uygulama kolaylığı, beklenen, istenen fayda arasındaki grafikten farksız değil. Aslında hayatta her tarafta, her bakımda uyguladığımız yöntemler, yaptığımız planlar bununla Kaizen'le ilişkili aslında. Kimimiz Kaizen'i biliyoruz, kimimiz bilmiyoruz. Ben size bir hikayeleştirmede bulundum. Aslında onun üzerinden somutlaştırarak yürüyeceğim aslında Kaizen tekniğini eczacılıkta anlatmaya. Firmalar nasıl bir yol izliyorlar aslında ya da biz nasıl yol izleyebiliriz? Bunu göreceğiz biraz da. Şimdi altı basamaklı şeyi hatırlıyorsunuz, çevrimimizi hatırlıyorsunuz. Onun başlıkları üzerinden bakalım eczacılıkta Kaizen nasıl oluyormuş? Hikayemizi beraber dinleyelim. Şimdi birinci basamağımız problemlerimizi araştır ve listeleydi. Burada çalışan bir eczacıyı görüyorsunuz. Eczacı bir etken madde sentezli inhalasyon yoluyla KOAH'ta aslında endikasyonlarla kullanılacak bir etken madde Berketerol adı altında bir ilaç. Ve bunu hasta inhale yolda vermek için bir flutikazon furoat kortikosteroidini kullanmak durumunda. Yalnız böyle kullandığı zaman gerek maliyet açısından gerek hastanın uyuncu açısından 1x1 kullanmak yerine piyasada bulunan preparatlara bakıldığı zaman bu berketerol ve flutikazon furoat etken maddesi bir arada kombine edildiği zaman 2x1 kullanılıyor ve bu istenen bir ölçüt değil ve harcanan paraları kesinlikle karşılamıyor. Ve problemleri araştır listele dediği zaman burada ya berketerolde bir sıkıntı vardır ya da flutikazonda bir furoatta bir sıkıntı vardır diye düşünüyor eczacı ve daha sonra flutikazon furoatın yerine ya sentezlenen önceki kortikosteroidlerden birini eklemek istiyor ya da tekrar yeni bir kortikosteroid arayışına girmek istiyor. Problem bu. İkisi bir arada hasta uyuncunu azalttığı için iki etken madde berketerol ve flutikazon furoat, bunun yerine başka bir kortikosteroid kullanımını tercih ediyor eczacımız. Önceki piyasa preparatı da burada. Daha sonra problemleri çözümlerle destekle fikir üret dediğim gibi işte kortikosteroidin değiştirilmesini hedefliyor ve onun üzerine çalışmalara başlıyor aslında. Üçüncü basamağımıza geçti ve çözümleri test et basamağına geçtiği zaman da eczacımız berketerolün flutikazon furoatla kullanıldığı zaman zaten ilk deneylerde, faz deneylerinde günde 2x1 kullanımının uygun olduğunu görüyor. Yalnız bahsettiğim gibi hem hasta oyuncu açısından hem de maliyet gelir gider açısından istenen bir durum olmadığını fark ediyor ve yeni bir madde arayışına, kombinasyon arayışına giriyor. Çözümleri test ettiği zaman yeni bir kortikosteroid sentezi meydana geliyor. Kortikosteroidi berketerole test ettikleri zaman berketerol artı flutikazon furoatı göre sentezlenen yeni kortikosteroidin yani mertikazon furoatın, eczacının kendi ikinci ismini verdiği kortikosteroidin ilk preparattan daha ucuz olduğu ve aynı şekilde hasta uyuncunu olumlu etkilediği günde bir dozlama aralığının 1x1'e düşürüldüğünü görüyor. Ve bu aslında Kaizen tekniğinin ilk 3 aşamasını da bizim için oluşturmuş oluyor. Ne yaptık birincide? İki etken madde arasındaki Kombinasyonu hasta oyuncunu azalttı ve maliyeti arttırdığını gördük. Problemi bulduk. Problemin çözümünü aradık ve çözümünü test ettik. Mertikazon furoat artı Berketerol'ün gerçekten işe yaradığını eczacı doğrulamış oldu. Aslında düzenli olarak ölç ve sonuçları analiz et. Bu basamakta gerçekleşiyor. Burada vermek istediğim olay şu aslında. Preklinik, faz 1, faz 2, faz 3 ve aslında faz 4 deneyleri şu an bütün piyasada, ilaç endüstrisinde, ilaç sanayisinde gerçekleştirilen bütün deneyler aslında Kaizen tekniğine göre yapılır. Şöyle, sorun belirlenir, soruna çözümler belirlenir, çözümler tek tek denenir belli popülasyonlarda ve en son aslında Kaizen çevrimleri tamamladıktan sonra faz 4'te piyasaya gelir, piyasada tekrar denenir. Eğer olmadıysa piyasadan geri çekilir, olduysa piyasada tekrar satışa devam edilir. Aslında eczacılık tekniğinde uygulanan Kaizen faz deneylerinden aynısıdır. Kesinlikle bağımsız veya farklısı değildir. Kaizen dediğimiz zaman faz deneylerini birebir aklımıza getirip onlara göre bir sorun, bir çözüm, hastalık da olabilir bu. Sorun, çözüm ve çözümün test edilmesi, ardından sürecin tekrarlanması ve sonucun teyit edilmesi eczacılıkta Kaizen'in kullanım alanlarından bir tanesidir. Ve başarılısı zaten çözüm benimseniyor. Bu 6. Basamaklı, 6 basamaklı çevrimden bir tanesiydi ve bu aşamaları sürekli olarak tekrarladığınız zaman ilk videoda üstüne bastıra bastıra söyledim. Kaizen'de küçük değişiklikler büyük sonuçları getirir. Kaizen sonuç değil, süreç odaklıdır ve gerçekten bu aşamaları sürekli tekrarladığınız zaman kesinlikle üstüne basarak söylüyorum, altını çizerek söylüyorum, başarı kaçınılmaz olacaktır sizin için. Ne kadar inceleyip sık dokursanız, sonuç değil süreç odaklı olup süreç parametrelerini iyi geçirirseniz gerek eczacılıkta, gerek hayatta, gerek iş geliştirme fikrinde, gerek kişisel gelişiminizde, gerek planlarınızda, hayatınızın her alanında planın, sorunun ve o sorunu aradığınız çözümün her alanında Kaizen tekniğini bilseniz de bilmeseniz de bu şekilde uyguluyorsunuz ve gerçekten süreç parametrelerini, bakın tekrar söylüyorum, süreç parametrelerini iyi uygularsanız, sonuç değil süreç odaklı devam edip gerçekten sorunuzu çözmeye odaklanırsanız başarısız olmanız imkansızdır diyorum. Ve az önce görmüş olduğunuz bütün kurum ve kuruluşlar, kişiler, müstahzarlar tamamen hayal ürünüdür, gerçeği yansıtmamaktadır. Ben biraz daha sizlere konuyu kavratmak ve somutlaştırmak için bir takım oynamalar yaptım tabii üzerinde ama elimden geldiğince dilim döndüğünce de Kaizen tekniğini eczacılığa uyarlamaya çalıştım. Aslında dediğim gibi faz deneyleri başlı başına bir Kaizen tekniğidir ve şu an bildiğimiz, ismi duyulmuş bütün ilaç firmalarında da faz deneylerinde Kaizen tekniği uygulanmaktadır. Kaizen tekniği ilaçtan da bağımsız, dediğim gibi yine otomotiv endüstrisinde, hava yollarında, otomotiv sanayinde, belli sanayide, Türkiye'de demir çelik sanayinde ve profesyonel olarak Kaizen grupları tarafından uygulanmaktadır ve maliyeti oldukça azaltmaktadır. Kaizen tembellikten insanı uzaklaştırma, grupları uzaklaştırmakta, verimliliği ve karlılığı arttırmaktadır.